Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çıtır çıtır börek tarifiyle geldim. El açması börek tarifi tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaşıyorum. Görünüşte zor gelebilir ama aslında çok kolay bir börek tarifi. Denemeyen varsa muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle kabın içerisine bir tatlı kaşığı tuz, iki buçuk su bardağı ılık suyu ekliyorum. Şöyle tuz eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ununu azar azar ilave ediyorum. Ununu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unun markasına göre her zaman ölçüsü değişebilir. Yaklaşık beş beş buçuk su bardağı kadar un kullandım. Şöyle güzelce yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Yaklaşık bir yirmi dakika dinlendireceğim. Şöyle hafif tezgahın üzerini unlayarak hamuru rulo şekline getiriyorum. Hamuru açacağım alan dar olduğu için ben mandalina büyüklüğünde bezeler elde edeceğim. Ama sizlerin açacağınız alan genişse bezelerinizi büyütebilirsiniz. Bezeleri toparlayıp unlamış olduğum tezgahın üzerine alıyorum. Hafif tezgahın üzerini unlayarak ilk bezemi açıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açtığımız hamuru bir tabağın içerisine alıp üzerine eritmiş olduğum margarini her tarafına sürüyorum. Kuru yer kalmayacak şekilde bolca yağlayalım. İkinci bezeyi de açıp onun üzerine ekliyorum ve tekrardan bolca yağ sürüyorum. Şöyle üzerini streç filmle kapatıp yaklaşık on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Bu arada iç malzemesini ayarlıyorum. Şöyle bir adet kuru soğanlı doğruyorum.
Geniş bir kabın içerisine yıkamış olduğum ıspanakları koyuyorum. Doğramış olduğum soğanları da ilave edip tuz ve baharatlarını ekliyorum. Son olarak yaklaşık bir iki yüz gram kadar lor peyniri de ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıp bir kenara alıyorum. Yağlamış olduğum hamurları ters çevirip ilk yağladığım hamuru alıyorum ve açmaya başlıyorum. Şöyle hafif çekerek açıyoruz. Hamuru yağlayıp dinlendirdiğimiz için çok rahat bir şekilde açı-, açılacaktır. Şöyle üzerine iki yemek kaşığı kadar eritmiş olduğum margarini gezdiriyorum. İç malzemesini uçlarına doğru koyuyorum. Rulo şeklinde sarıyorum.
Bıçak yardımıyla şöyle ortadan kesiyorum. Tüm bezelerimi açıyorum. Ve börekler hazır. Üzerlerine bir adet yumurta sarısı sürüyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derecede fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ve böreklerim hazır. Bu arada çok sıcak börekler.
Şu çıtırtı sesini inanın size dinlettirmek çok isterdim ama arkada çocuklar gerçekten hiç rahat durmuyor.
Şöyle göstereyim sizlere. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim.
Çok fazla gürültü olduğu için paylaşamıyorum.
Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.